Bunu siz kendi aranızda şu veya bu.
Ben kardeşimin kalmasını isterim.
Niye?
Yok küçük yani. Yani niye o daha bence <clears throat> bilmiyorum, ben bunun kazanmasını isterim.
Belki o da abim kazansın diyecek.
Olur mu oğlum?
Ben aslında bu soruyu sormakla tabii ki Allah kardeşi kardeş yaratmış ama rızkını ayrı yaratmıştır. Bunu özellikle sordum ki bakayım hanginiz hanginize evet diyeceksiniz. Bu çok önemliydi benim için. Gözlüğünden kapatma gözlerini. Direkt kardeşim dedim biliyor musun?
Nasıl aç gözünü hayatım? Aile konuşuyoruz, aç. Hiç öyle bir şey yok. Aç ya.
Direkt kardeşim dedim. Bu nasıl bir saygı biliyor musun? Ama şerefsiz evladıyım. Biz
Ay bir mendil versenize çocuklar.
keşke sormasaydım onu.
Çocuklar. Al bir dakika da cevap. Bunu da ben yap. Aşkım. Olur tamam. Sen gözünü aç. Hadi bakalım aşkım.
Sen niye ağladın? Hasbi.